Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kar Vadisi'ni bitiriyoruz. Bir tane böyle bir tane ağacı kurtaramayabilirim Kar Vadisi'nde. Çünkü ne diye sormayın arkadaşlar. Şöyle girelim hemen Kar Vadisi'ne girdik. Oba. Geldim. Geldim. Gir. Al anahtarı. Çık. Gel gel gel. Lan zıpla zıpla. Allah. Gir. Al al. Öldürdük. Bakın burada gizli çıkartma var. Bunu ben almış mıyım ya? Heh. Ben almıştım bunu ama sizin için geri aldım. Bunu da açtım. Allah. Oh my god. Aga geldi ya, geldi ya. Sıçtık batırdık yemin ediyorum. Oh. Geldim. Geldim. Hayır. Baba tam arkam. Hayır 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 hayır. No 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 no. Sıçtık. Sıçtık. Ciddi diyorum sıçtık. Gel buraya. Çık çık çık. Gel buraya. Hoppala. Hoppala. Sırtımızda anahtar olabilir ama o anahtarla sonra işimiz olacak arkadaşlar. Çünkü o anahtarı açamam. Ölebilirim. Canım bir. Allah dur. Böyle geldik. Böyle arkadaşlar. Kurt diye. Böyle geldik. Anahtar bakın yukarıda. Anahtarımızı yukarıda aldık. Ve burayı da Allah açtık.
Ay nasıl öldüm ya? Bir saniye geliyorum. Geldim arkadaşlar. Açtım. Vladimir. Kaç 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 kaç. Sıçtık. Sıçtık. Oo. Hı. Geldim. Hı. Burada. Aldım. Al.
Bu arada silah arabada cesedini bulduğumuz Refik Sönmez adına kayıtlı. Refik daha önce yasa dışı kumar oynatmaktan da savcılık. Refik kendi silahı. Evet.
Geldim.
Aracın sahibi Sefa Yenilmez. Polis lafını duyunca gitmiş. Henüz adamdan bir çalıntı ihbarı da gelmedi. Sefa ile ilgili ne?
Çık. Çık yukarı, çık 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 çık. Arkadaşlar şurada mor bir tane ayıcık var ya. Onu kurtaramayabilirim. Çünkü kurtaramayacağım. Bu yüzden. Hayır geliyor. No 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 no. Atla karşıya bak, öleceğiz şimdi. Vurdum, öldü. Tamam güzel. Bu buraya doğru gelsin. Burada iki tane ayıcık kurtaracağız. Buraya geldik. Flake. Nerede? Heh, şurada. Orada yavaş yavaş aşağı atlayacağız. Buradan. Ayı özgür bıraktı şika. Uy, ölüyordum ha. Hop hop. Çık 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 çık. Bam. Ya bir kalp kaldı ya. Neyse burada kalbimiz varmış. Gel buraya gel. Bam. Bam. Sen de gel. Hop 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 hop. Çık yukarı.
Karne için. Ne zamanmış bu sınavlar?
Son gün. Harıl harıl çalıştı çocuklar üstüne. Vallahi gözleri Okumaktan.
Beni yukarı çıkar.
Seller gibi geçsin insanları çocuklarımın.
Çıkar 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 çıkar. Oy! Onu fake attım, aşağı gitti.
Sen çalışkan mıydın? Dedem anlatıyordu da.
Kocayı da öldürdük.
Çift dikiş olayları falan.
Uhu! Şimdi kocayı yeneceğiz. Gel buraya.
Ben öldüm galiba dedim.
Buradaki sandığımızı da açalım.
Açamıyorum abicim, nasıl yaşamak bu ya?
Geldik. Koca ayak.
Sonra masaya koyuyorsunuz ama hep aynı şeyi yapıyorsunuz. Kaç kere söyleyeceğim?
Hopa!
İyi yaptık bir şeyler. Acayip yorgunuz biz ya.
Bam!
10-15 gün iyiyiz herhalde. Canını seven beni uyandırmasın, çalışmam sonra ona göre. 2 gün çalıştınız.
Hopa!
Öbür gün alışık değil, hemen yıprandınız. Bakın ablanıza 40 senelerdir kafa patlatıyor.
Bam! Beni buraya kadar nasıl uçurdu lan?
Güzel.
Hop!
Sağ ol anneciğim. Ne oldu kızım, ayaklandın? Ya sınıftan arkadaşlarla sahada buluşacaktık da oraya gideyim dedim. Git gez toz eğlen, hak ettin sen. Başarılı yavrum benim.
Koyalım bir tane daha.
Abartma anne. Hadi görüşürüz. Güle güle güzel kızım. Aa, gençlik işte.
Oğlum çok hızlı vuruyor.
Ben de zehir gibi oldum.
Allah.
Verdiler erkenden. Evlendik, barklandık. Ondan sonra da çoluk çocuk.
Oğlum hadi.
Anne uyuyacağız dedik ya. Tamam oğlum uyuyun siz. Ablamla çıkmış. Kimle konuşuyorsun sen?
Bam, bu da bitti. Evet arkadaşlar, kovanda bu ayıcıkla savaşacağız. Şu an tabi bilmezsiniz siz. Oyunu ben bitirdiğim için biliyorum. Öbür hesaplarımda. Polis. Reklam atlayıp hemen geliyorum. Geldim bakayım. Bu iki tane ayıcık kalmış. Biri parayla olacak. Şimdi şu yapbozlu olanı sonra yapacağım.
Ben onlara hayal kırıklığına uğrattım Kerem. Gurur duyuyorlar benimle. Her fırsatta
Onu sonra yapabilirim.
Yanıma para yakıştırınca.
Çık yukarı. Aba. Al bunu.
Ay Hüsnücüğüm.
Zıpla. Okey. Onu niye şu an açmıyor diye sorarsanız onu uğraşamam. Uğraşırsam vakit gider arkadaşlar. O yüzden sizin canınızı sıkmak istemiyorum.
Yazık günah şunlara.
Onları sonra yaparım.
Rezalete bak ya. Bu evde resmen çifte standart var.
Gel.
Bir şey demedim baba.
Hüsnü Çoban. Ben kemik kakıdı diye. Dayı ne diyorsun amına? Gel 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 gel. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum.
Sen ne diyorsun ya? Torunlarıma bile gösteriş.
Evet arkadaşlar geldim. İki tokat ona, iki tokat buna.
Ağzı açık kalacak belli.
Gir içeri. Kurtar. Gidiyoruz arkadaşlar. Bay bay. Geldim. Ve gidiyorum. Kapanış yapıyorum. Gidiyorum arkadaşlar. Kapanışı yapıyorum ve olay bitiyor. Koca ev.
O Kerem denen herifle görüşmüyorsun değil mi yine? Saçma sapan konuşmayın.
Bakın. Bu bir dakika lan, bu altını nerede kurtardım ben? Arkadaşlar ben bu altını nereden kurtardım? Vallahi hatırlamıyorum ha. 180 paramız var, bir şeyler alalım. <clears throat> Ne çıkacak? Ya bu ne oğlum? Bu ne ya? Bok gibi şeyler çıkıyor. Neyse, boş ver. Geldim. Kapanışı gene burada yapalım. Evet arkadaşlar, sıradaki bölümümüz sizce ne olacak? Sıradaki bölümümüz çöl olacak. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.